Her günümüz 24 saatten oluşuyor. Fakat çoğumuzun hayatı sanki sadece iki ana parçadan ibaretmiş gibi geçiyor. İşe gitmek ve tekrar işe hazırlanmak. Uzun mesailer, yoğun stres, sürekli yorgunluk. Tüm bunların arasında hayatımıza iş dışında da bir şeyler katmak istiyoruz. Kendi işimizi kurmak, yeni beceriler öğrenmek, ailemiz ve arkadaşlarımızla zaman geçirmek, hatta spora vakit ayırmak istiyoruz. Ancak gerçek şu ki, akşamlarımız göz açıp kapayıncaya kadar kayboluyor. İşten eve döndüğümüzde çoğu zaman yorgunluk ve isteksizlikle baş başa kalıyoruz. Ben de bu döngüyü fark ettiğimde akşamlarımı değiştiren 5 adım geliştirdim. Şimdi bu adımları seninle paylaşmak istiyorum. İlk adım, zihnindeki varsayılan ayarları yeniden yazmak. Çoğumuzun kafasında şu kod var: Yorgunsam hiçbir şey yapamam. Kötü bir gün geçirdiysem akşamı telefonda kaydırarak geçiririm. Stresliysem işler yarına kalır. Oysa bu bağlantıyı kırmak mümkün. Ben bu düşünceyi şöyle değiştirdim. Yorgunum ama yine de yapacağım. Ya da stresliyim ama küçük bir adım atabilirim. Düşünsene, yorgunken bile işe gitmek zorunda kaldın, sınava hazırlandın ya da spora gittin. Yani aslında kanıtın var. Her seferinde aksiyon aldığında kendine bir mesaj gönderiyorsun. Ben yapabilirim. Bu kanıtlar biriktikçe zihinsel kasın güçleniyor. Sonunda ruh halin akşamını belirlemiyor, sen belirliyorsun. Bu küçük değişim akşamlarının kontrolünü eline almanı sağlıyor. İkinci adım, hayat matematiğini optimize etmek. Zaman ve enerji tıpkı para gibi üçe ayrılır. Temel, eğlence ve gelecek. Temel, faturalar, yemek, ev işleri ve temizlik gibi zorunlu şeylerdir. Eğlence, sosyal hayat, hobiler ve gezilerden oluşur. Gelecek ise yeni beceri öğrenmek, yan iş kurmak ve yatırım yapmak gibi uzun vadeli hedeflerdir. Sorun şu ki temeller tüm paramızı ve zamanımızı emiyor. İşten çıkınca bulaşık, çamaşır, yemek derken gece oluyor. Peki ne yapmalı? Ben toplu organizasyon yöntemini denedim. Pazar akşamı bir haftalık kıyafetleri hazırladım. 2-3 saat ayırıp yemek hazırlıkları yaptım. Bu bana hafta içinde 6 saat kazandırdı. Ev işlerini tek seferde bitirdim. Her kurtardığın dakika eğlenceye ya da geleceğe yatırım olur. 5 saati serbest bırakmak demek, o zamanı kendine ayırmak demek. Unutma, her küçük optimizasyon geleceğine açılan bir kapı. Üçüncü adım, ilk durağını değiştirmek. Eve gidince koltuğa oturmak, kaybolmak demek. Sadece 5 dakika derken Netflix'in 3 bölümünü bitirmiş oluyorsun. Benim çözümüm eve hiç uğramamak oldu. Örneğin spora gitmek istediğim günlerde çantamı yanıma aldım ve işten çıkınca direkt salona geçtim. YouTube kanalım üzerinde çalışacaksam eve dönmeden bir kafeye gittim. Çalışma isteğim 2 saat içinde kat kat arttı. Çünkü eve gitmek tatil modu demek. Kendini sabote etme. Rutinini kır, yönünü değiştir. Akşamının akışını ilk durağın belirler. Eğer ilk durağın seni hedeflerine yaklaştırıyorsa, akşamın da ona göre şekillenir.
Dördüncü adım, en verimli saatlerini kullanmak. Hep akşamları üretken olmaya çalışıyoruz. Oysa günün en kıymetli zamanı sabah. Sabahın erken saatlerinde telefon sessizde, bildirim yok, kafan taze. 30 dakikalık sabah odaklanması 2 saatlik akşam çabasına bedel. Ben yan işlerimi sabahları yapmaya başladığımda ilerlemem hızlandı. Evet, biraz erken kalkmayı gerektiriyor ama karşılığı çok büyük. Akşamları iş çıkışı zaten yorgunluk çöker, dikkat dağılır. Ama sabah sessizliği altın değerinde. Sabahları kendine yatırım yaparsan günün geri kalanı çok daha verimli geçer. Beşinci ve son adım, temelini korumak. Ne yaparsan yap, kendine bakmazsan hiçbir yöntem işe yaramaz. Uykunu almazsan, düzenli hareket etmezsen, sağlıklı beslenmezsen, zihnine iyi bakmazsan verimlilik hayali çöker. Ben yıllarca 5-6 saat uyuyup kahveyle ayakta durmaya çalıştım. Hep yorgun, hep isteksizdim. Sonra uykuya, spora, beslenmeye önem verince fark ettim. Enerji seviyem yükseldi, motivasyonum arttı. Akşamları hala gücüm kaldı. Temelini güçlü tut, üzerine istediğini inşa edersin. Sağlığın ve enerjin olmadan hiçbir plan sürdürülebilir olmaz. İşte benim akşamlarımı değiştiren 5 adım. Sen de dene, akşamlarını kendin için değerli hale getir. Yorumlarda hangi yöntemi denemek istediğini yazmayı unutma.